Ayrımcılık yaratmaya zaten yani teklifin diliyle başlıyor aslında. Yani tasarının kendisi ayrımcı. Birincisi kadınların kılık kıyafetlerine yönelik bir güvence sağlamasını biz beklerken hukukun yalnızca örtülü Müslüman kadınların kılık kıyafetine yönelik bir güvence tanıması aslında başlı başına bir ayrımcılığın göstergesi, kapsayıcı değil. İkincisi ise yani şu an zaten LGBT artıların da yararlanabildiği bir evlilik eşitliği yokken evlilik vurgusunun kadın ve erkek arasında olabileceğini belirten bir anayasa değişikliği ve peşine bunun madde gerekçesinde de sapkın gibi bir kelimenin kullanması, hukuken yeri olmayan bir kelime bu kelime. Hiçbir anlamı yok. Bunun kendisinin zaten madde gerekçesine yer alması otomatikman bir nefrete ve ayrımcılığa işaret ediyor doğrudan. Sapkın kelimesinin hukuken bir karşılığı yok. Aslında sadece belli bir kitlenin LGBT artıları kriminalize etmek için kullandığı bir kelime anayasa maddesinin gerekçesinde yer alıyor. İnsan hakları açısından tabii ki de büyük bir gerileme. Ve LGBT artılar burada yaşam hakkı mücadelesi veriyor. Evlilik eşitliği tabii ki de umarım ilerleyen zamanlarda olur, LGBT artıların da yararlanabileceği şekilde. Ancak şu an böyle bir gündem yokken bunun öne sürülmesi yine hedef göstermeyi ve nefret söylemini çok arttırıcı bir şey. Özgürce yaşamaya ve özel hayata müdahalenin önünü açan bir aslında anayasa maddesi söz konusu burada. Hem Müslüman kadınların örtülü örtülü olmayan olarak belki haklarından yararlanma konusunda ayrıştırılmasına sebep olacak. Hem Müslüman olmayan kadınlar için olacak. Bir de bu zamana kadar gördüklerimizi de yaşadıklarımızı da baz alırsak hakikaten de yaşama bir müdahale var. Özgürce yaşamaya bir müdahale var. Kendi hayatımızı, sınırlarını istediğimiz gibi belirlemeye bir müdahale var. Bu anlamda bütün insan hakları alanına etkileyecek bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Yine çocuk hakları da aynı şekilde geçerli ki son dönemde gündemimizdeydi. Ailenin korunması diye dayatılan o ailenin korunması anlayışı çocuğun korunmasının önüne geçebiliyor. Biz bunları da gördük. Hukuk benim hayatımı korumak ve haklarımı güvence altına almak için var. Biraz bunu unuttuk. Toplum olarak sindirildik bu anlamda. Ve bunu tekrar hatırlatan ve çeşitliliğimizin de olduğunu vurgulayan bir şekilde tekrar hukuka bir sahip çıkmak ve insanlara bunu anlatmak, daha çok anlatmamız gerektiğini düşünüyorum aslında bu süreçte.
Çünkü yani hem toplum olarak sindirildik hem de sürekli birbirimizden nefret etmemize dair böyle bir manipüle halindeyiz. Neden nefret ettiğimizi bilmeden bile birbirimizden nefret ediyoruz. Hem kadın mücadelesi hem LGBT mücadelesine doğrudan bir etkisi şöyle olmayacak. Mücadele her zaman devam edecek. Bunun bir sonu olacak. Sürekli böyle baskılayarak, dayatarak, sınırlandırarak, kısıtlayarak, kriminalize ederek hiçbir yerde hiçbir şey devam etmiyor. Bir noktada yeniden yaratılıyor. Ben öyle bir geçiş yapacağımızı düşünüyorum. O anlamda biraz olumluyum. Mücadele, hedef gösterilme ve hukukun aslında kriminalize etmeye bir araç olarak kullanılması yönünden evet zorlayıcı olabilir ama hiçbir zaman ümidimizi kaybettiğimiz ve bitecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.